Açık söylüyorum. İmam Hatip okullarından başladı. Bu okuldan çıkanlar devletin içine girdi. Devletin yüzde ellisinden fazlası bunların içerisinde. Yargıç bunlardan oldu. Avukat bunlardan oldu. Hekim bunlardan oldu. Mühendis bunlardan oldu. Belediye başkanı bunlardan oldu. Şimdi onlar karşımızda. Bu böyle burada kalmayacak. Uğraşıyorlar şimdi. Ne uğraşıyorlar? Görüyoruz ki orduyu ele geçirmek. Bu seçim yoluyla halka eroin gibi gericiliği vere vere halk daha fazla gericilik istiyor. Buraya geldi. Demokrasi de halkın isteğidir. Bunun isteğini yerine getiriyorlar. Bu yolla olmazsa, iktidara geçemezlerse orduya girmek. Bütün askeri okullara her sene beş yüz bin, iki bin kişi ihraç ediliyor. Şimdi durmadan e, İmam Hatip okullarından çıkanları harbiye sokmak istiyorlar. Yarın büyük, çok büyük felaket gelecektir bu Türkiye'nin başına. Bunu söylüyorum ve, ve üstelik çarpıtarak düşünceleri beni halkın düşmanlığına maruz bırakmak için de dış etkenlerin etkisiyle ben bunları yazmışım diyor. Asıl dış etkenlerin etkisinde kalan kimler? Asıl Suudi Arabistan'ın, asıl İran'ın etkisinde kalanlar kimler? Ben onlar gibi para alıyor demiyorum. Hiçbir zaman demedim böyle bir şey. Ne alıyorlar bilmiyorum. Ama aldıkları bir şey var. O ma- maddi bir şeydir, değildir, onu bilmem. Söyleyeceğim budur. Türkiye'nin uyanması gerekir. Aydınların uyanması gerekir. Çok kötüye gidiyor Türkiye. Bu kadar açık söylüyorum.